Peki o zaman normal bir ekmeğin üzerine sürsek de bu tadı alacak mıyız?
Alamazsın.
Niye?
Çünkü bu fırına girecek daha.
Fırın mı tadı verecek o zaman?
Evet.
Keramet yoğurt ve yağın karışımında mı yani şefim?
<laughs> Evet. Tamam, lezzeti değişti. Ya çok zor, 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 zor sorular sormaya başladınız gene başkanım ya. Merhaba Şaşkın Şef izleyenleri. Yine hep birlikteyiz bu videomuzda da. Ee, şimdi size merhaba başkanım bu arada.
Merhabalar, beni unuttunuz galiba şefim.
Aa, unutur muyum? <laughs> Ee, bugün çok kolay ama kıyır kıyır evde gene bulunabilecek malzemelerden e, sizlere kıyır kıyır e, bir börek yapacağız. Malzemelerimiz de şöyle: altı kaşık unu, e, yoğurdumuz, elli gram tereyağı veya margarin fark etmez eritilmiş, üç tane de yufkamız var. Hemen yapma aşamasına başlıyoruz. Şöyle yağımızı e, gezdiriyoruz ve fırçayla yayacağız. Üzerine yoğurdumuzu gezdiriyoruz. Bunu her kata aynı işlemi yapacağız başkanım.
Kaç kat olacak peki şefim?
Üç kat.
Dubleks mi, triplex mi?
Triplex oluyor bu.
Triplex olacak yani.
Evet, bu triplex oluyor. Yine yayıyoruz. Şöyle. İkinci katımızı da serdik. Yine aynı işlem yapıyoruz.
Üçüncü katımıza da aynı şeyi yapacağız başkanım. Aynı şey.
Aynı işlemler üç kat.
Aynı şey. Üç kat yufkadan yağımız,
Her kat arasında, birinci kat arasında, ikinci, pardon bir ile iki arasında, iki ile üç arasında bu araya sürdüğünüz neydi şefim?
evet, yağ, katı yağ veyahut da tereyağı da olabilir, hiç fark etmez.
Yağ. Katı yağ. Katı yağ, tereyağı farklı mı oluyor? Tereyağı katı değil mi şefim?
O da katı. Hayır, margarin, yani o tereyağı, bu şey normal margarinlerden yani.
Aradaki fark ne?
Mesela sana yağ işte şey.
Ama şefim şimdi ben yeni başlayan biri olarak siz şimdi katı yağ derseniz, tereyağı ayrı katı yağ ayrı derseniz ama ayrı ayrı mı?
Hı. Ama ayrı ama
İkisi de katı değil mi? Yani biri margarin biri tereyağı diye ayırsak
kat ama ama tereyağını katı yağ demiyoruz ki, tereyağı diyoruz.
öyle mi?
Tabii ki.
Pardon. Ha ben katı yağ deyince e, hani bilenler anlıyor. Ne diyor?
Evet, evet.
Katı yağ derken şef tereyağı kastetmedi diyor.
Evet. Evet.
Ama benim gibi bilmeyenler ne yapacak?
Senin gibi bilmeyenler de bir bilene soracak. Ya da bizi izleyecek.
E peki burada bilen siz değil misiniz?
İşte hayır, mesela yanında ben yokum. Benim mesela bana üye olmadı. Ama olacak tabii ki, olursa ben ona açıklama yaparım tabii ki de.
Ama siz katı yağ diyorsunuz.
Tamam, katı yağ diyorum zaten.
E ben de yeni izliyorum sizi.
Ha, yeni izliyorsanız ha.
E bilmiyorum diyorum ya size şefim. Sizi burada ne, insanlara bilmediklerini öğretmek değil mi amacımız bizim?
Ha, pardon. O zaman tamam, doğru söylüyorsunuz. Çok özür dilerim. Üçüncü katımızı da seriyoruz.
Şefim, çatı katı olacak mı?
Buyurun. Kesince çatı katı olacak. <laughs> Kesince çatı katı olacak. Son kez gene aynı işlemi yapıyoruz.
Bu kadar mı şefim?
Bu kadar çok basit, malzemesi çok az ama kıyır kıyır bir böreğimiz olacak şimdi. Kıyır kıyır.
Peki bunun arasına böyle peynir, zeytin, domates, salata, patlıcan, biber, kabak falan koymayacak mıyız?
Koyabilirsiniz ama bu böreğin yapılışı bu.
Bu kadar mı yani?
Bu kadar. Bu, bu kıy-, kıyır börek, evet.
Bu kadar basit mi şefim?
Bu kadar basit, bu kadar az malzeme ama bir o kadar da lezzeti on numara beş yıldız.
Peki bu lezzeti veren ne şimdi burada? Yufkanın kendi mi yani? Ben burada hani çok lezzet göremedim gibi geliyor ama şefim.
Sen bir ye de göreceksin. Harika.
Ya bu sadece yağ mı verecek bunlara sana?
Yoğurt ve evet yağ, o, o kıyırlığı, o ağızda değişik bir, e, hoş bir, e, tat olacak.
Ha yoğurt da var içinde.
O zaman öğrenci arkadaşlarımızın çok kolay yapabilecekleri bir kahvaltı ya da akşam okuldan geldiler.
Evet.
Hızlı bir şekilde üç tane yufkayla, e, sanırım böyle bir yufkayla iki kişi çok rahat, e, hatta üç kişi e, doyar diye düşünüyorum.
Evet. Ya da e, evet. Ya da mesela işte arkadaşın geldi, evde mutlaka hani işte yufkası, yağı, yoğurdu mutlaka var. Hemen iki dakikada bu yapılabilecek bir börek. Börek.
Börek, börek, börek.
Börek. Börek. Evet, bunu da yaptık. Şimdi şöyle rolonumuzla hemen dörde ve daha sonra tekrar ortadan sekiz yapıyoruz.
Ne olacak ondan sonra?
Bunu saracağız başkanım. Yaptıktan sonra bu şekilde de sarabilirsiniz ama çok büyük oluyor. Ben tekrar böyle mini mini şöyle tekrar ortalarından kesiyorum. Şu şekilde. Şimdi sarıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Bunun daha minik olmasını istiyorsanız bir parça daha ortadan, hepsinin ortasından kesebilirsiniz.
E bu sigara böreğine benzedi. Sanki onun gibi bir şey oldu.
Hayır şimdi ama sigara böreğini de bu şekilde sarıyoruz ama kenarlarını katlıyoruz. Bu
Yani keramet bunun kenarlarının katlanmamasında mı?
hayır, şekli, şekli daha değişik oldu.
Lezzeti o mu verecek? Kenarlar katlanmayınca daha mı lezzetli olacak?
Hayır, içindeki farklılık yoğurt ve yağın olması ve sarılış şekli de sigara böreği gibi değil. Tada e, gelince de aradaki yoğurt ve yağdan kaynaklanıyor başkanım.
Peki hangi börek gibi?
Kıyır kıyır olması yani.
Ya kıyır kıyır olunca lezzetli mi oluyor? Kıyır kıyır sizin lügatınızda lezzet değil ki. Ağızda dağılması. Ben lezzetinden bahsediyorum.
Evet ama tamam, lezzeti değişti. Ya çok zor sor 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 sorular sormaya başladınız gene başkanım ya. Yoğurttan ve yağdan bu ağızda çok değişik bir tat verecek size.
Keramet yoğurt ve yağın karışımında mı yani şefim?
<laughs> Evet.
Peki o zaman normal bir ekmeğin üzerine sürsek de bu tadı alacak mıyız?
Alamazsın.
Niye?
Çünkü bu fırına girecek daha.
Fırın mı tadı verecek o zaman?
Evet.
Başka var mı başkanım böyle? Bir daha çalışacağım da geleceğim karşında. Hep öyle söylüyorum ama olmuyor.
Ya şefim biraz ne bileyim benim şeyime gitti. Yani şimdi bir yağ, bir yoğurt e, bu yufkaya bu kadar lezzet mi verecek yani?
Hı.
O zaman e, ekmeğin üzerine sabahları hafif kızartalım.
Hem de ne, hem de ne.
E, yoğurtla nedir o şeyi sürelim.
Hı.
Tereyağı veya katı yağı veya margarini, her neyse sizin dilinizde onu sürelim. E, yiyelim.
Olsun bitsin diyorsun yani.
Olsun bitsin yani.
Şöyle olmuyor, öyle olmuyor.
Niye uğraşıyoruz bu kadar yani?
Hayır işte öyle olmuyor. Çok lezzetli bir börek oluyor. Yoğurtla yağı arada böyle çok çok güzel bir tat veriyor. Böreklerimiz hazır. Şimdi e, yumurta ve zeytinyağı karışımı sosumuzu sürüyoruz. Böreklerimiz e, hazır. yüz yetmiş derecede ısınmış, önceden ısınmış fırınımıza koyuyoruz. Böreklerimiz pişti. Servis tabağına aldık. Kıtır kıtır, kıyır kıyır yemeğe hazır.
Evet arkadaşlar, bence çok lezzetli bir börek. Ben e, şefe takılıyordum her zamanki gibi. E, çok lezzetli, yapımı çok kolay. E, hem evde öğrencilerimizin de çok kolay bir şekilde yapabileceği topu topu üç tane yufkadan e, biraz yoğurt, biraz da e, katı yağ, tereyağı ya da margarin adını ne koyuyorsanız onun karışımından elde edilen e, hem bir çayla hem aperatif, atıştırmalık gerçekten çok lezzetli oldu.
Harika.
Harika görünüyor.
Çok güzel. Kıyır kıyır. Hemen çayımızı demliyoruz ve yiyeceğiz değil mi başkanım?
Evet. Ne diyoruz o zaman? Bizlere afiyet olsun sevgili dostlar. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Ama her zaman ne diyoruz? Sadece abone değil, eşinizi, dostunuzu, arkadaşınızı da abone yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Sakın unutmayın diyoruz. Sakın. Mutlaka bekliyoruz hepinizi. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.